Merhaba Furkan Bey. İnsanlara neler yaşadığınızı anlatmak ister misiniz? Öncelikle merhaba. Neredeyiz şu an biz? Sizin şarkınızdayız. Nasıl yani? Nasıl oldu bu? Aslında gerçeklikten bayağı uzaktayız. Evinizden de. Peki bu bir yerde yayınlanacak mı? Tabii. Geri dönebilirseniz siz yayınlayacaksınız. Tek başıma kalmalıyım düşünceden sıyrılıp yok yarınların tadı. Umutlu günlerimi yaşamadın sayın. Kırık ve kırıntıdan ibaretim, tedaviler yorgun bırakır. Yapamadım oldum olası. Buz ellerim morgun yarısı. Güzel gözüm salgın belki olgunlaşırım. Güzel gözlerini çekip gözlerimden kaçırır. Saçlarımın dökülmesini beklerken bunun için var olduğum kanısına vardım. Benim için böyle hayat bir yere kadardır. Uzun kuyruklara girdim, çok sabır satın aldım. Yarınlarım yandı, umutlanıp uçtum. Çocukluğum suçtu ve büyüklüğüm ne yapsın? yirmi dört saatinin on dokuzu yatsın. Geriye kalan beş saate içmeye mi kalksın? Şanssız. Furkan Bey, gerçekten çok güzel bir şarkı olmuş. Peki ilerideki düşünceleriniz nedir? Teşekkür ederim ama daha söyleyeceklerim bitmedi. Akşamlar dert olur içime hep kaçsam da, başımı yastığa koyduğum an yere düşerim, sakın omzuma yaslanma. Akşamlar dert olur içime hep kaçsam da, zehirli günler mi diledin bana? Reçetem tamam, saatimi aksatma. Akşamlar dert olur içime hep kaçsam da, başımı yastığa koyduğum an yere düşerim, sakın omzuma yaslanma. Akşamlar dert olur içime hep kaçsam da, zehirli günler mi diledin bana? Reçetem tamam. Ee, akşamlar. Bu akşamlar var ya, bu akşamlar iyi akşamlar değiller. Benim bir tane şarkım var, bilir misiniz?